Ben İlayda Velibeyoğlu. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Frankfurt Bad Homburg ilçesinde doğdum. Doğduktan sonra direkt gittim. Burada hiç yaşamadım. İstanbul'da büyüdüm. İstanbul'da eğitimimi tamamladım. Birçok hastaneye başvurdum. Doğduğum hastaneden geri dönüş geldi ve olumlu bir geri dönüş geldi. Pişman değildim açıkçası tıp okurken. Gerçekten mesleğimi çok seviyordum. Ve kendimi başka bir yerde hayal edemiyordum aslında. Gerçekten hani istediğim şeyi yapıyorum şu an diyordum. Şu anda da mutluyum. Tabii ki çok zor bir süreç. Hayatımızı adadığımız bir süreç. Sevilmeden yapılacak bir iş zaten değil. Seviyorum ve şu anda mutluyum. Ben İlayda Velibeyoğlu. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Frankfurt Bad Homburg ilçesinde doğdum. Doğduktan sonra direkt gittim. Burada hiç yaşamadım. İstanbul'da büyüdüm. İstanbul'da eğitimimi tamamladım. Avusturya Lisesi Eğitim Vakfı'na gittim orada. Almancamı orada öğrendim. Anne tarafı akrabalarım Frankfurt'ta olduğu için bütün tatillerde sık sık gidip geliyordum Almanya'ya. O yüzden Alman kültürüne ve Almanca'ya hakimiyetim vardı orada. Ama dediğim gibi Türkiye'de, İstanbul'da büyüdüm. Aslında burada hiç yaşamadım. Daha sonra üniversiteye başladım. İstanbul Medipol Üniversitesi'nde. Şu anda da altıncı sınıf intern doktorluk yapıyorum altıncı sınıftayım tıp fakültesinde. Uzmanlığımı Almanya'da yapmak istediğim için internlük senemden geldim ki buradaki sağlık sistemine tam olarak aşina olayım, tıp Almancasına hakim olayım, biraz Almancamı, tıp Almancamı geliştireyim, bir de sağlık sistemini göreyim, tam içeriden öğreneyim diye buraya gelmek istedim. on aylık bir süre için geldim. İnternlük senemin büyük bir kısmını burada yapıyorum şu anda. Bu arada internlük dediğimiz şey ne? Tıp fakültesinin son senesinde, yani altıncı sınıfta altı senelik bir eğitim alıyoruz. Ve altıncı sınıfta zorunlu bölümlerde rotasyon yaptığımız bir senemiz var. Zorunlu staj senesi aslında. Ve ben birçok bölümü şu anda Almanya'da yapıyorum. Yani intern doktor olarak geçiyoruz. Aslında henüz doktor olmadım ama birkaç ayım var doktor olmak için. Yaklaşık bir üç ay sonra mezunum. Ondan sonra uzmanlığımı burada yapmak istiyorum. Almanya'da yapmak istiyorum. Tabii süreçler biraz sıkıntılı. Çünkü İstanbul'da okuduğum için denklik sürecine giriyorum ve denkliğimi almam gerekiyor. Denklik sürecine gireceğim mezun olduktan sonra. Fachsprachenprüfung ve Kenntnisprüfung dediğimiz, Berufserlaubnis dediğimiz mesleki çalışma izni alabilmemiz için burada bir takım sınavlara girmemiz gerekiyor. Avrupa'da okumamış olduğum için. O da tam doğduğum hastaneye denk geldi. Aslında birçok hastaneye başvurdum. Ee, ama şansa, gerçekten ki büyük bir şans, doğduğum hastaneden geri dönüş geldi ve olumlu bir geri dönüş geldi. E, tabii onlar da doğdum, doğmuş olmam da aslında belki bir faktördü onlar için. Evet, tabii ki sempatik geldi ister istemez insanlara. E, hastanedeki hemşireler, doktorlar da çok tuhaf karşıladı bunu. E, aynı zamanda bütün akrabalar buradaki ve beni hiç tanımadığım insanlar bile arayıp mesaj atıp "Aa İlayda sen İstanbul'da okuyordun ama şimdi gelmişsin burada hastanede staj yapıyorsun" diye mesajlarını aldım. Evet, bu değişik karşılandı insanlar tarafından. Tatlı bir tesadüf oldu bence de. Bu arada şu anda da kadın doğum stajındayım ve e, geçen e, hastanede bütün böyle doğum kayıtlarının olduğu defterler var yıl yıl.
E, iki binler vardı tabii ilk. Dedim ki doksan dokuz, doksan ve öncesi nerede? Rafların en üstündeydi. Onları çıkardım, doksan dokuzu buldum. Kendi ismimi, işte doğum saatimi, doğumda annemin yanında kimin olduğuna kadar, işte eşi, teyzelere, kimin olduğunu yazana kadar her şeyi buldum. Hatta şaşırdılar zaten. Bölümde şaşırdı. İlayda senin ismin nasıl yazıyor burada diye. Ve tesadüf ki aslında biz kardeşim, annem, babam, ben hepimiz aynı hastanede doğmuşuz. Hepimizin o hastanede kayıtlı defterlerde doğum tarihlerimiz yazıyor. Benim dedemler de işçi olarak gelenlerden, Ordu'dan gelmişler. Benim dedem bizim köyden Almanya'ya gelen ilk işçi. Daha sonrasında zaten bütün köyü o dedem sayesinde yani gelmişler buraya. O aracı olmuş herkese. Büyük teyzem ve dayım Türkiye'de bizim köyümüzde doğmuşlar. Daha sonrasında annemle küçük teyzem Frank'ta doğmuşlar. Ee, annemler de eğitimlerini burada tamamlamış. Sadece benim annem e, evlendikten sonra babam Türkiye'de çalıştığı için onunla beraber otuz yıl önce Türkiye'ye yerleşmiş tekrar. Daha sonra bizler doğduk. Bizler de burada doğduk kardeşimle. Ama dediğim gibi direkt e, Türkiye'ye döndük doğumdan sonra ve bütün eğitimlerimizi orada tamamladık. Burada doğduğum için evet Alman vatandaşlığım var. E, çifte vatandaşlığım, Türk vatandaşlığım da vardı. E, Türkiye'de hiçbir sıkıntı yaşamadım şu ana kadar aslında orada büyüdüğüm için. E, bütün sosyal çevrem orada olduğu için, or- oranın kültürüyle büyüdüğüm için orada bir yabancılık çekmedim. Daha çok burası yabancı bir vatan gibiydi. Ama bilmiyorum aslında buraya da her geldiğimde böyle kendimi buraya da aitmişim gibi hissediyordum açıkçası. E, bu arada babaannem Alman, belki o yüzden de olabilir. Hani gerçekten bir Alman tarafı var, tarafımız var. E, aslında iki tarafta da gayet kendimi rahat hissediyorum. Tabii ki Türkçe daha ana dilim, daha rahat kendimi ifade edebiliyorum Türkçe'de. Belki o yüzden biraz Türkiye'de daha rahat ediyorum. Ama burada da o dil problemini aştıktan sonra aslında aynı rahatlığı yakalayabiliyorum. Şöyle aslında dışarıdan, e, Türkiye'den çok daha toz pembe gözüküyordu burası. Sağlık sistemi, çalışma saat şartları, doktorların hayat standartları çok çok daha güzel gözüküyordu Türkiye'den. O yüzden de zaten çok büyük bir göç var ve herkes gelmeye çalışıyor. E, şu anda mesela bizim dönemde yarımız T U S çalışırken yarımız Almanca öğrenmeye çalışıyor. Yani bu gerçekten çok ciddi bir durum. Gerçekten üç yüz kişilik dönemin yarısı şu an Almanya odaklı Almanca çalışıyor. Yarısı da T U S, Türkiye'de kalıp orada uzmanlıklarını tamamlamak istiyorlar. Yani buraya istek inanılmaz fazla. Peki gerçekten bu isteği karşılıyor mu burası? İçeriden biri olarak şimdi ben görüyorum her şeyi. Burada da aslında çalışma şartları çok zor. Hani hiçbir meslek dalı belki günde sekiz saatten fazla çalışamazken Almanya standartlarında doktorlar, asistan doktorlar şu anda en az on on iki saat hastanede geçiriyorlar bir günlerini. Bunu görüyorum. Ee, onun dışında Überstundenler, yani ek çalışma saatleri yapıyorlar. Bir yemek molaları yarım saat günde. Yani onu biraz aşmaları bile böyle çok göze çarpıyor. Tuvalete gidip gelmeleri bile bazen sıkıntı olabiliyor. Yani aslında çok ciddi bir yoğunluk burada da var. Hiçbir yerde çalışma şartları kolay diyemeyeceğim. Ama tabii ki Türkiye'ye kıyasla, ki ben İstanbul'dan geliyorum, yaklaşık yirmi milyon, da belki daha fazla bir nüfusun olduğu bir yer.
Bizim hasta sayımız da buradaki hasta sayısı tabii ki birebir değil. Yani bizim hocalarımız belki günde altmış yetmiş hasta bakabiliyorken burada bir serviste yirmi yirmi beş hasta bakıyorlar. Tabii ki hastalarla birebir daha iyi ilgileniyorlar. Daha uzun zaman ayırıyorlar bir hastaya. Çok daha fazla hasta odaklı terapi yapıyorlar. Hastanın söylediklerine daha fazla önem veriyorlar gibi şeyler söyleyebilirim. Evet, hasta sayısı biraz daha az ama çalışma şartları burada da ağır. Ve buradaki bürokrasi işleri, yani kağıt işleri inanılmaz çok fazla. Bazı doktorlar gerçekten hastayı muayene etmek yerine hastayı muayene ettiklerinden daha fazla kağıt işleriyle uğraşıyorlar. Bütün gün Arztbrief dediğimiz doktor mektuplarını yazmak zorundalar. Biliyorsunuz daha burada bu online sisteme geçilmediği için, bizdeki e-devlet sistemi olmadığı için bütün hastalara bulgularının, işte terapilerinin olduğu kağıtlar yazıyorlar. Ve bu direkt doktor elinden veriliyor hastaya ve doktor o kağıdı bir sonraki hekimine kendisi götürmek zorunda. Yani aslında prosedür biraz yavaş işliyor. Tamamen kağıtlarla işliyor hala. Böyle otomatik bir sistem yok, hastanın bütün geçmişini görebildiğimiz bir sistem yok. Türkiye'de belki özel hastanede olduğum için biraz daha rahattı buraya göre. Nöbet tutuyorduk ama buradaki kadar kan almıyorduk, damar yolu açmıyorduk. Ee, burada daha çok böyle, daha çok mesai gibi, yani sabah yediden akşam beşe kadar ben hastanede olmak zorundayım. Stajyer olarak asistan seviyesinde gibi aslında. Yap, yani bana yaptırdığı ve yaptırmak istediği tüm işleri yapıyorum. Bir nevi aslında staj, e, asistanlık seneme hazırlık gibi oluyor. Şu an memnunum. Pratik anlamda çok şey kattı o yüzden bana. Ameliyatlara girip çıkıyorum. Bütün gün ameliyathanede geçiriyorum. Bu yüzden pratik olarak gerçekten çok şey gördüm ve iyi de oldu benim için. Hani pratik anlamda geliştim burada. Tabii ki sosyal çevremi, Türkiye'deki kendi arkadaşlarımı özlediğim zamanlar oluyor. Ama buradaki öğrenci arkadaşlarla da güzel bir iletişim kurdum. O yüzden burada da şu an zorluk çekmiyorum o konuda sosyal olarak. Ben her gün şu an altıda kalkıyorum. Sabah yedide hastanede olmam gerekiyor. yediden beşe kadar, dört buçuk beşe kadar hastanedeyim. Bunun dışında bazen nöbetlerim oluyor ayda üç dört kere. Nöbetlerimde öğleden sonra dörtten dörtte başlıyor, sabah sekize kadar devam ediyor. Yani aslında hayatımın bir ço- büyük çoğunluğu şu an hastanede geçiyor. Hastane dışında olabildiğince spor yapmaya çalışıyorum. Direkt iş çıkışı spora gidiyorum. Bir, bir iki saat kendi vücudumu ayırıyorum. Ben lisanslı sporcuydum aslında. Evet, voleybolla başladım spora. sekiz yıl kadar voleybol oynadım. Türkiye'de, İstanbul'da, çeşitli kulüplerde. Vakıfbank'ta başladım. Ondan sonra kürek çektim lisedeyken. Fenerbahçe'nin kürek takımındaydım. Türkiye şampiyonlarına katıldık. Kürekçiydim ama çok ağır bir antrenman tempomuz vardı. Haftanın altı günü antrenmandaydık. Bayağı ağır lisanslı sporcu şeklindeydik. Sonra tabii tıp fakültesiyle beraber e, lisanslı spora vaktim olmadığı için fitness'a başladım. Ve şu anda yıllardır fitness yapıyorum boş vakitlerimde. Evet, bu spor aşkımla da Survivor maceram başladı zaten. Türkiye'de birçok çocukta olduğu gibi ben de Survivor izley- izleyerek büyüdüm. Ve her zaman kendimi ekranda görüyordum, hayal ediyordum. Ben de bir gün katılacağım diyordum. Ve on sekiz olduğum gün başvurdum, ele, seçmelerine başvurdum Survivor'ın. Tabii on sekiz olduğumda E, bütün birçok elemeyi geçtim ama en sonunda dediler ki çok küçüksün, on sekiz Survivor için yeter-, yeterli bir yaş değil. Tekrar başvurabilirsin istersen seneye. Tekrar başvurdum, tekrar başvurdum ve en sonunda yirmi bir yaşındayken üç sene üst üste başvurdum. yirmi bir yaşında bütün elemeleri geçerek, e, katılmaya hak kazandım. Ama, e, yedeklerden katıldığım için adaya bir, bir buçuk ay sonra gittim ve ben gittiğimde aslında bütün her şeye alışılmıştı, bütün sistem kurulmuştu ve ben hani ben nereye geldim dedim. Çok hiç beklemediğim bir ortamdı ve biraz zorlandım açıkçası. Bir takım sağlık pro- problemleri de yaşadım adadayken. Bu yüzden Metin abimizin onayıyla, sağlık raporuyla, e, oyundan çekilmem gerekti. Ama gerçekten çok farklı bir tecrübe ve macera oldu benim için. E, aslında ne alaka baktığınızda bir tıp fakültesi öğrencisinin Survivor'a katılması. Ama dediğim gibi belki içimdeki spor aşkıyla ve onunla hani sürekli onu izleyerek büyümemin verdiği bir şeyle hep kendimi görüyordum ve kamera arkasını görmek istiyordum. Hani gerçekten ne oluyor orada? Nerede çekiyorlar bunu? Ne yapıyorlar? Bunu merak ediyordum. Ve kısa bir sürede olmuş olsa görmüş oldum. Göründüğünden çok daha gerçek, bunu söyleyebilirim. Yani bir reality show gibi düşünebilir aslında herkes ki ben de böyle düşünüyordum. Hani bu kadar da gerçek değildir diye düşünülüyor. İlla ki bir yerlerde yemek yeniliyordur, yemek veriliyordur ya da yatakta uyuyorlardır ama belki çekime adaya gidiyorlardır gibi bir düşünce herkeste oluyor ister istemez. Ama hani beni en çok şaşırtan mesela gittiğimde gerçekten bir tuvalet bile olmamasıydı. Böyle bir baraka tuvalet bile olmamasıydı hiçbir yerde. Ve gerçekten survive etmeye çalışıyorsun. Hiç tanımadığın çok bambaşka insanların bir arada olduğu bir adada survive ediyorsun. Belki evet baştan gitseydim ben de bu zorluk sürecini onlarla beraber aşıp devam ederdim. Ama dediğim gibi çok çok uzun zaman sonra gittiğim için belli bir takım dengeler kurulmuştu ve ben de açıkçası zaten sağlık sorunlarımın da engel olduğu için çekilmek zorunda kaldım, devam etmedim. Artık izlemiyorum. iki bin yirmi senesinde pandemi sü-, e, sürecinde tabii her gün yeni program yapan Survivor olduğu için bütün Türkiye izledi iki bin yirmide ama ondan sonra ben izlemeyi bıraktım. Şu an izlemiyorum. Şu an tabii televizyon izlemeye vaktim de yok açıkçası. Bu arada çok ciddi bir kısmı ders çalışıyorum aslında hayatımın. Şu anda sınavlara hazırlandığım için. Yani belki dışarıdan hiç ders çalışmıyormuş, sadece hastaneye girip çıkıyor ve ondan sonrasında geziyormuş ve spor yapıyormuş gibi görünüyor olabilirim ama çok ciddi bir ders çalışma da var aslında bu geri planda. Bu hikayenin başlangıcı aslında biraz hani herkesin hayali de aslında bir doktor olmak vardır ya çocukken ve herkes öyle bu yola girer. Ben de hiç öyle bir durum söz konusu değildi. Ee, ben her zaman pilot olmak istiyordum. Babam pilot benim. Ve hep böyle uçaklarla büyüdüm. Doğduğumdan beri hep uçakların içinde, uçaklarla haşır neşir bir şekilde büyüdüm. Ve uçaklara inanılmaz bir hayranlığım var ve hep pilot olacağım dedim. Başka hiçbir meslek yoktu aklımda. Daha sonra bu üniversite sınavlarından sonra tıp hakkım olunca bir düşünmeye başladım. Acaba doktorluk ilerisi için benim için daha mı iyi olur? Ya da nasıl bir, aslında hiçbir e, bilgim yoktu tıp hakkında gerçekten. Doktor tanıdıklarımız olmasına rağmen hiç aklımda olmayan bir bölümdü. Ve böyle bir hakkım doğunca da e, bizim tanıdığımız bir genel cerrahi abimizin yanında bir staj yaptım iki üç haftalık, iki üç hafta süre kadar.
Ee, ve orada bana ilk gün direkt beyaz önlüğü giydirdi ve böyle doktor havasına soktu. Ben orada büyülendim. Gerçekten büyülendim. Ee, onun yanında böyle bir iki üç hafta kadar vakit geçirdim ve dedim ki evet, ben bu mesleği yapmak istiyorum. Daha sonra üniversiteye kaydoldum ve başladım. Ama aklımda her zaman acaba bıraksam mı? İlk iki sene boyunca sürekli bu sorular vardı. Bıraksam mı? Pilot, pilotluğa mı geçsem? Ve üniversiteden kayıt sildirmeye gidecek kadar e, aslında vazgeçme noktasına geldim. Kayıt sildirmeye kadar gittim ama orada da hocalarımla konuştuğumda gerçekten mesleği bana bir kere daha sevdirdiler ve vazgeçmemem gerektiği konusunda ben, beni ikna etmeye çalıştılar. Ve ikna da ettiler. Pişman değildim açıkçası tıp okurken. Gerçekten mesleğimi çok seviyordum. Ve kendimi başka bir yerde hayal edemiyordum aslında. Gerçekten hani istediğim şeyi yapıyorum şu an diyordum. Şu anda da mutluyum. Tabii ki çok zor bir süreç. Hayatımızı adadığımız bir süreç. Ee, ama sevilmeden yapılacak bir iş zaten değil. Seviyorum ve şu anda mutluyum. Pilotluk hala aklımın bir köşesinde ama belki ileride hobi olarak küçük uçak eğitimi alabilirim. Öyle bir seçeneğim her zaman var. Uçak kullanmayı her zaman öğrenebilirim ama şansımı doktorluktan yana kullandım ve şu anda mutluyum. Şöyle ırkçılığa maruz kaldım, kalmadım desem yalan olur aslında. İster istemez e, o aksanı yakaladıkları anda, tabii ki bu ırkçılık kişiden kişiye çok değişen bir şey. Yani genelleme yapamam. Herkes şöyle kötü bakıyor, herkes çok iyi karşılıyor diyemem. İyisi de var, kötüsü de var, iyi yaklaşan da var. Yani gerçekten bir şeyler göstermeye çalışan da var, yardım etmeye çalışan da var. Ve evet, Türkiye'de okuduğum için, Türkiye'den geldiğim için ve şu an burada yeni olduğum için bazen kötü bakışlara ve hoş olmayan sohbetlere maruz kalabiliyorum. E, bu da her zaman bence burada kendini kanıtlamayı gerektiriyor. Yani her zaman gerçekten bir tık bir tık daha iyi olman gerekiyor ve gerçekten kendini ispatlaman gerekiyor ki hiçbir şey söyleyemesinler sana. Hani buradaki birçok insan da bunu görüyoruz, psikolojiyi görüyoruz bence. Şöyle zaten son dönemlerdeki röportajları da görüyoruz Türkiye'deki ve ben e, bu konulardan Almanya'daki hastanedeki arkadaşlarıma bahsettiğimde nasıl yani diyorlar. Yani böyle algılayamıyorlar. Böyle bir kavram yok çünkü doktor dövmek gibi bir şey akıllarına gelmemiştir şu ana kadar ve gerçekten algılayamıyorlar. Nasıl olabilir böyle bir şey deniliyor. Bence burada Türkiye'de bir yaptırım yok. Evet, kesinlikle gelmeli. Kesinlikle ağır yaptırımlar gelmeli. Burada bir yaptırımı kesinlikle vardır ama böyle bir e, kavramları yok zaten. Böyle doktor dövmek gibi bir kavram olmadığı için kimsenin de aklına gelen ve konuşulan güncel bir konu değil burada. Çok uzak geliyor onlara bu tarz şeyler. Türkiye'de evet asistan ve doktor maaşları bir tık yükseltildi ama yine de İstanbul'da yaşayan bir doktor için mesela kesinlikle yeterli değil. Ee, bizim asistan arkadaşlarımız konuştuğumuzda hala kiramı nasıl ödeyeceğim diye düşünüyorlar ve bir doktorun bunu düşünüyor olması gerçekten acı bir durum aslında. Evet, Almanya'da belki diğer meslek gruplarına göre çok çok farklı paralar kazanmıyorsun ama kazandığın parayla da gayet hani iyi bir standartta geçinebiliyorsun. Alım gücün yüksek. Evet, iyi şartlarda hayatını geçindirebiliyorsun burada. Türkiye'deki gibi yani kiramı nasıl ödeyeceğim diye düşünmüyorsun bir doktor olarak. Bu yüzden zaten birçok insan gelmeye çalışıyor şu anda. Dışarıdan bakıldığında Almanlar şöyle ya da Almanlar böyle gibi bir algı olabiliyor. İşte Almanlar soğuktur, Almanlar yardım etmez.
E, bence bunu hiçbir yer için, hiçbir ülke için genelleyemeyiz. Her yerde gerçekten yardım etmek isteyen e, ve hani bütün şartlarını kullanabilen senin için iyi insanlar da var, kötü insanlar da var bence. E, ve her yerde insan insan. Yani sen de sormuştun, burada daha rahat mısın, sosyal hayatın iyi mi? Evet, burada da kendine göre insanlar bulduktan sonra çok iyi bir hayat sürebiliyorsun. Dediğim gibi insan her yerde insan ve önemli olan bence bu iyilikleri görebilmek her yerde.